Merhaba. İllüzyonistlerin temelidir kaybetme oyunları. <clears throat> Nesneleri kaybeder, ortaya çıkarırız bir anda. Bu oyunu sizlere açıklamalı bir şekilde tekrar oynuyorum. Parayı alıyorum ve yok ediyorum. Siz aldığımı görüyorsunuz ama parayı hiç almamıştım zaten. Sol elimde para, iki parmağımla tutuyorum. Sağ elimin baş parmağı geçtikten sonra parmaklarımla kamufle ederken parayı, o parayı bu avucuma düşürüyorum. Ve derhal indirdiğim zaman o gözükmez. Sizi yanlış yönlendiriyorum. Bu elime baktığımda parayı burada sanıyorsunuz ama burada zaten para yoktu. Para buradaydı. Tekrarlıyorum. Dikkatlice izleyin. Parayı alıyorum ve yok ediyorum. Gelip tekrar buradan ortaya çıkarabilirim. Son olarak tekrarlıyorum. Dikkatli izliyorsunuz. Parayı alıyorum. Yok ediyorum. Ve geliyorum. Buradan çıkarıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.